Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler gayet yerindedir. Bugünkü konumuz başlıktan da anlayacağınız üzere şöyle bir kutu dolusu bitenler konuşacağız arkadaşlar. Şu an burası çok garip kokuyor. Deodorant kokusu, silipi kokusu hepsi karışmış durumda. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi hep birlikte gelin videomuza geçelim. Öncelikle yine şampuanlarla başlamak istiyorum. Tabii ki de benim her bitenler videomda gördüğünüz Dove ve Pantene şampuanlar arkadaşlar. Ne kullanırsam kullanayım, hangi şampuanı denersem deneyeyim, işin sonunda ya Pantene ya da bu Dove şampuanı gidiyorum. Çünkü benim gerçekten saçlarımın nemini, hacmini sadece bu ürünler sağlıyor. Özellikle Pantene'le yıkadığım zamanlar saçlarım daha yumuşak ve daha tam istediğim gibi şekil alıyor. O yüzden daha iyilerini bulana kadar ve daha iyilerini deneyene kadar bu ürünlerle yoluma devam edeceğim. Saçlardan gidiyorken bir de şöyle bir maske kullandım arkadaşlar. İsmini okuyamıyorum, telaffuzda yanlışlık olmasın diye size şöyle göstereceğim. Bunu bir gratis indiriminden almıştım. Yoğun nemlendirici mucizevi yağlarla birleşen saç maskesi olarak geçiyordu. Şöyle yine tekrar bakın, boyutu da gerçekten güzel bir boyuttu. Ve ben de saçlarımda nemi çok sevdiğim için, özellikle benim böyle saçlarımın kabarıp asileştiği zamanlar saçlarıma nem veren şeyleri kullanmayı çok seviyorum. O zaman da böyle bir ürünle karşılaşmıştım ve gerçekten işe yarayabileceğini düşündüm, inandım o an. Ama gelin sorun ki asla hiçbir işe yaramadı. Ürünün uygulaması şu şekildeydi arkadaşlar. Normal duşta kullandığımız saç kremleri gibi. Şampuandan sonra saçlarımızı uygulayıp üç beş dakika arası bekletiyoruz. Daha sonrasında duruluyoruz. Yani durulanabilen bir saç maskesiydi bu. Gerçekten büyük bir sabırla, büyük bir bekleyişle kullandım. Ama maalesef benim saçımda hiçbir etki yaratmadı. Bilmiyorum, içinizde kullananlar, sevenler mutlaka vardır ama benim saçlarım ve benim beklentim bu ürünü karşılamadı. O yüzden çok severek kullanmadım ve bir daha asla almayacağım dediğim ürünlerden bir tanesi kendisi. Bir de şöyle bir şampuan bitirdim arkadaşlar. İnce telli saçlara hacim veren bir şampuanmış. Aslında benim saçlarım ince telli değil ve hacme de gerçekten ihtiyacı yok. Ama ben şampuan denediğim için bu ürüne de bir şans vermek istedim çünkü çok seveni var. Ürünün kullanımını beğendim aslında. Kokusu ve saçı temizlemesi gayet güzel ve yeterli. Ama böyle saçlara ekstra bir volüm verdiğini düşünmüyorum. Ya da benim saçlarım kalın telli ve normalde volümlü olduğu için bir etkisini görememiş olabilirim. Ama yine de mutlaka deneyen kullananlar vardır. Ben normal bir şampuan olarak gördüm. Saç ürünlerinden son ürünümüze geçersek şöyle Ashley Joy markasının bir argan yağı arkadaşlar. Ben bu üründen sanırım bir dört beş tane bitirdim. Ama böyle sürekli aynı ürünle giderek değil, aralarda başka ürün kullanarak devam ettiğim ürünlerden bir tanesi. Biliyorsunuz böyle argan yağları falan duştan çıktıktan sonra nemli saçınızı birazcık havluyla durulayın. Üründen bir iki pompa almanız yeterli oluyor. Çünkü ürün zaten yoğun bir ürün ve benim gibi böyle kalın telli çok saçları olan bir insan için de gayet yeterli olacak. Hatta saçlarınız ince telliyse tek pompa bile yeterli kalıyor. Ben bu ürünle saçlarımın yıpranmış olduğu zamanlarda tanıştım arkadaşlar. O yüzden bu benim göz bebeğim. Aralara başka ürünler sıkıştırarak böyle yarı zamanlı kullanıyorum. Ben ürünü indirimde Watsons'tan almıştım. Siz de böyle Watsons indirimlerinde ürünü bulabilirsiniz. Geçelim şimdi kişisel bakım olarak deodorantlar ve parfüme. Öncelikle şöyle iki adet Nivea ürünleri bitirdim arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Bir tanesi Double Effect, Bir tanesi de bu. Ben Nivea'nın deodorantlarını ve Rexona'nın deodorantlarını gerçekten çok seviyorum. O yüzden benim her bitenlerimde görebileceğiniz ürünlerden bir tanesi bunun. Yine böyle Nivea'nın rolonu arkadaşlar, Black White olanı. Ben böyle hem stick formunda hem de deodorant formunda kullanmayı da seviyorum. O yüzden stick formunda olanlar içinden en sevdiğim Nivea'nın bu Black White. Bir de şöyle Nivea'nın sıvı formundaki bir deodorantı var arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ben bunu da kullanmayı çok seviyorum. Özellikle yaz aylarında ben bu ürünü kullanmayı çok seviyorum. Çünkü böyle daha akışkan ve daha kolay sürümü olduğu için böyle bunu da tercih etmiştim. Zaten şöyle bakacak olursak Nivea'nın her türlü deodorant rolon kategorisinde her ürünlerini çok seviyorum. Geçelim bir diğer ürünümüze. Bir diğer ürünümüz parfüm arkadaşlar. Avon'un Attraction adındaki şu parfümü. Hatta şu aralar TikTok'ta çok yayılmaya başladı bu da. Herkes bu ürünün ne kadar güzel koktuğunu söylüyor. Aslında çok eski bir ürünü bu. Hala kokusu bile şu anda geliyor ve gerçekten mis gibi kokuyor. İnanılmaz güzel bir parfüm. Ben zaten Avon'un parfüm kategorisini gerçekten çok başarılı buluyorum. Hem çok güzel hem çok kalıcı kokular oluyor. Hem de böyle her zevke göre, her tene göre parfüm bulabiliyorsunuz orada. Mutlaka bu ürüne de bir bakın. Muhteşem kokuyor. Geçelim cilt bakımı kategorisinde neler bitirdiğime. Öncelikle bu Bioderma'nın benim gibi yağlı ve karma ciltler için olan yüz yıkama jelinden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunu kullanmayanlarınız varsa size şöyle anlatmak istiyorum. Bizim gibi yağlı ve karma ciltler sürekli ciltlerinde sebum üretirler ve bu serumu bizim gün içinde dengelememiz gerekiyor aslında. O zamanlarda da bu tür yüz yıkama jelleriyle cildimizi temizlediğimiz zaman o sebum dengelenmiş oluyor. Cilt sebum yüzünden sivilcelenme, siyah nokta oluşumu ve buton gibi oluşumlarını engellemiş oluyoruz aslında. Yani yüzümüzü bu ürünlerle temizleyerek cildimizdeki dengeyi sağlıyoruz. Bu da o ürünlerden bir tanesi arkadaşlar ve Bioderma benim gerçekten gözüm kapalı güvenebileceğim bir marka diyebilirim sizlere. Dudak nemlendiricisini kullanıyorum, nemlendiricisini kullanıyorum, yüz yıkama jellerini kullanıyorum ve birçok ürününü kullanıyorum. Gerçekten en sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Geçelim bir diğer yüz temizleme ürünlerine. Yüz temizleme ürünleri diyorum çünkü bir tanesi jel formunda, bir tanesi köpük formunda ürünler. İlk olarak Simple'dan başlayalım arkadaşlar. Cildi gerçekten de güzel temizleyen, arındıran bir ürün. Aslında üzerinde de yazdığı gibi hassas ciltler için tasarlanıp tüm cilt tiplerinin kullandığı ürünlerden bir tanesi bu. Ben bu ürünü de gerçekten çok sevdim. Alınabilir mi? Alınabilir. Kullanılabilir mi? Gayet gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Geçelim Neutrogena'nın zerdeçallı yüz temizleme köpüğüne arkadaşlar. Aslında şöyle bakarsanız ben Neutrogena markasını da gerçekten çok seviyorum. Özellikle el kremlerini başarılı buluyorum. Nemlendiricilerini seviyorum. Yüz temizleme jellerini de seviyorum. Ama bu ürünle ben bir anlaşamadım. Aslında zerdeçal sevmeyen bir insan değilim ama ürünün yoğun zerdeçal kokması beni birazcık rahatsız etti. Köpük formu aslında yumuş yumuş bir köpük formu ama yüzümde tamamen iyi bir temizlik yaptığını hissetmedim açıkçası. Ya da ben böyle alıştım jellerle iyice temizlemeye. Köpük formu belki bana birazcık yumuşak gelmiş olabilir ama ürünü şuraya kadar denedim. Daha sonrasında artık böyle el yıkamak için kullanmıştım. Ama kötü bir ürün mü? Değil. İçinizde mutlaka kullanıp sevenleriniz de olmuştur. Cilt bakımından giderken bir de şöyle elimde Artist Studio markasının bir toniği var arkadaşlar. İçerisinde gül suyu bulunduran bir tonik aslında. Ben toniği tamamen bitirdim ve gerçekten tamamen severek kullandım. Şöyle söyleyeceğim, ürünün tabii ki bir vaadi var. Gözenek sıkılaştırma, gözenekleri iyi temizleme. İyi temizleniyor muydu, temizlenmiyor muydu? Tam böyle bir arafta kaldım ama böyle daha çok gül suyu olmasıyla cildimi böyle günlük temizleyebileceğim düzgün toniklerden bir tanesiydi diyebilirim sizlere. Geçelim Duoderm markasının üçü bir arada peelingine. Hani şu hatırlarsınız, Garnier'in üçü bir aradası vardı. Herkes çok severek kullanıyordu. Bu ürün de aynı mantıklı ürün arkadaşlar. İster peeling yapın, ister maske olarak kullanın. Üçü bir arada temizleyici, peeling, maske olarak geçiyor. Özellikle peeling kısmını ben kullanmak için almıştım aslında. Ve peeling kısmını yaparken de cildimi çizen, tahriş eden hiçbir etkisini görmedim. Peeling yaparken cildimi temizledi mi? Temizledi. Ölü derilerimi attı mı? Birazcık gözle görülür bir şekilde arttı. Yani yüzde elli yüzde elli olarak başarılı bulduğum ürünlerden bir tanesi bu. Geçelim Claderm'in iki adet kil maskesine arkadaşlar. Ben Claderm'in kil maskelerine gerçekten bayılıyorum. Gerçekten çok güzel bir kil maskesi. Hem fiyat performansı olarak hem de cildimde kil maskesinden sonra bıraktığı etki olarak. Aslında benim için bu ya da bu fark etmiyor. Bir tanesinde daha çok temizlemeye yönelik yazıyor. Bir tanesinde daha böyle aydınlık verme etkisi olanı yazıyor. Ama benim gözlemlediğim kadarıyla ikisi de gerçekten aynı etkiyi veriyor arkadaşlar. Bence alınabilecek en iyi fiyat performans kil maskelerinden bir tanesi kendileri. Böyle elimde Yves Rocher'in nem veren canlandırıcı bir serumu var arkadaşlar. Bu benim ikinci şişem. Ben bu ürünü size daha önceki videolarımda da zaten bahsetmiştim. Gerçekten cildime çok güzel nem veren serumlardan bir tanesi. Ama beni önceden izleyen varsa o zaman da söylemiştim. Tek başına yeterli gelen bir nemlendirici serum değil aslında. Hani bildiğimiz gibi zaten nemlendirici serumlar kullandığımızda üzerine tekrardan bir nemlendirici geçmek zorundayız ki cildimiz o nemi tamamen hapsetsin. Bu da o ürünlerden bir tanesi. Bu ürünü uygulayıp üzerine normal nemlendiricimi uyguladığımda ikisinin birleşimi cildimde çok güzel bir nem ve ışıltı sağlıyordu. Bu da benim ikinci şişem arkadaşlar, onu bitirdikten sonra. Bunu da bitirdim ve üçüncü şişeye de geçebilirim hatta. Bu üründe böyle combo nemlendirme yapmak istiyorsanız mutlaka almanız gereken ürünlerden bir tanesi. Bir de elimde şöyle Neutrogena'nın şu hepinizin çok iyi bildiği sivilce kremi var arkadaşlar. Şöyle size tekrardan göstermek istiyorum. Bu sivilce kremlerini hepimiz çok iyi biliyoruz. Böyle sivilce çıktığı anda şöyle pıt pıt sürmek için, böyle lokal olarak cildimize uygulamamız için yapılan bir ürün. Çok büyük sebumdan dolayı üretilen sivilceler için değil, sadece tek bir sivilcelerim için. Hatta bu üründen sürüp yattığımın ertesi sabahı da hiç sivilcemde acı ya da kızarıklık kaldığını görmediğim günler de oluyor. Ama yine tekrar söylüyorum, böyle küçük regl zamanlarınızda çıkardığınız ya da günlük stresle çıkardığınız sivilceleriniz haricinde İçten gelen ya da cildi problemleriniz varsa o tip sivilcelere müdahale edebilecek güçte bir ürün asla değil zaten. Geçelim bir diğer ürünümüze. Bundan kaç kutu bitirdiğimi gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da ben bunu size tekrar tekrar gösterdim. Vücudumun çok kuru olduğu zamanlarda ilk deneyimleyip kullanmaya başlamıştım ve asla vazgeçemediğim ürünlerden bir tanesi oldu. Özellikle kış aylarında kuruyoruz, her tarafımız dökülüyor resmen. Bu zamanlarda benim çok destekçim olan ürünlerden bir tanesi. Size söylediğim gibi Yves Rocher markasını gerçekten çok seviyorum ve vücut bakımı olarak da sevdiğim ürünlerinden bir tanesi. Bu peelingi de gerçekten çok severek kullandım ve hala kullanmaya devam ediyorum. Yeni tüpü aldım çünkü. Diğer peelinglere göre bana kendini sevdirmesinin tek bir nedeni parçacıklarının iri olmasına rağmen çizmeyen bir formda olması, İçindeki akışkan ürünle birlikte cildime peeling yaparken hem tahriş etmemesi hem de nemlendiriyor oluşu. O yüzden kendisi en sevdiğim peelingler arasına girdi. Kuruyan dudaklar deyince de ben gerçekten böyle çatlayıp kurumasından o kadar yorgunum ki her kış aynı şeyi yaşıyorum. Hiç istisnasız. Sürekli böyle dudaklarımda kuruluk ve çatlaklık. Yazın bu kadar karşılaşmıyorum ama kışın böyle kuru havalardan dolayı böyle yoğun bir çatlaklarla uğraşıyorum. Yine Bepanthol'le başlayacağım arkadaşlar. Gerçekten dudak bakımı yapıyor. Eğer böyle dudaklarınızda çatlaklar, soğuktan dolayı yarılmalar ve yaralar varsa mutlaka Bepanthol'ün bu dudak kremini deneyin derim. Bir de şöyle bir markanın elimde elmalı bakım kremi vardı. Bu da gerçekten dudakları çok yumuşak yapan ürünlerden bir tanesiydi. Ama uzun zamandır benimle birlikte olduğu için bir de tarihimiz geçti. O yüzden vedalaşmaktır. Bir de tabii ki dudak çatlakları, dudakları nemlendirme deyince herkesin aklına ilk gelen tabii ki Blistex arkadaşlar. Bunun hem böyle mini kutu şeklinde olanını kullanıyorum, hem de böyle bu şekilde stick şeklinde olanını kullandım. Bu da gerçekten aynı Bepanthol gibi dudakları yumuşacık yapıyor. O kupkuru görüntüyü de dudaklarınızdan yok ediyor. Biliyorsunuz hala oje kullananlardanım ve o yüzden benim için asetonlar gerçekten çok önemli. Aciliyetim olduğu için ilk defa Watsons'tan şöyle bir aseton almıştım ve asetonu gerçekten çok beğendim. Benim için aseton denildiğinde önemli olan bordoları da çok çabuk silip atabilen, ojeleri de çok kolay bir şekilde söküp atabilen asetondur. Bu ürünü de gerçekten çok sevdim. Bir de şöyle Isana'nın asetonsuz petlerinden kullanmıştık arkadaşlar. Daha önceki videomda denemiştik sizlerle birlikte. Biraz önceki asetonda aradığım her şeyi bunda bulamadım diyebilirim size. Çünkü bu ürünle birlikte sadece böyle daha açık renk ojeleri, daha ince ojeleri çıkartabileceğiniz petlerden bir tanesi. Böyle glitterları, koyu renk ojeleri, siyahları, bordoları çıkartabileceğiniz petlerden biri değil. Hiç mi çıkmaz diyeceksiniz. Tabii ki de çıkıyor ama çok zorlanmanız gerekiyor. Ve bu üründe sevdiğim bir artı yönünü de size söylemek istiyorum. Ve çıkartırken yağlı bir kıvamda olduğu için tırnak etleriniz de çok güzel yumuşuyor. Kozmetik kısmına geçersek kozmetik kısmında çok bir şey bitirdiğim söylenemez aslında. Önce bu ürünle başlamak istiyorum. Bu Beaulis'in bir tekli farıydı arkadaşlar. Böyle pembe tonlarında ama böyle göz kapaklarınızda ışıl ışıl duran çok güzel ürünlerden bir tanesiydi. Ürünü yarısına kadar kullandım. Yarısından sonra ürün düşüp kırıldığı için o şekilde devam ettim ve artık Şu kadar kalmasına rağmen devam edebilecek bir durumda asla değiliz. Gelelim çok severek kullandığım ve rengini de highlighterlığını da çok sevdiğim Like It'in bir aydınlatıcı. yüz otuz iki Gold Mirror olarak geçiyor ismi. Rengi de güzel. Hem böyle gold'a yakın hem de aynı zamanda böyle şampanya gold arası gitmiş bir renk. Çok güzel bir jel formunda bir highlighter'dı gerçekten de. Ama sonradan bir kuruma yapmıyor değil. Bu ürünü aldığınızda kapağını mutlaka dikkatli kapatın. Çünkü çok çabuk kurumaya müsait ürünlerden bir tanesi kendileri. Geçelim kozmetik ürünlerinden dudak bölümünde bir adet glossumuz, iki adet de mat rujlarımız var. Önce şu Farmasi'nin glossundan başlamak istiyorum. Aslında bu şeffaf bir gloss arkadaşlar ama dudakları yumuşacık yapan bir glosslardan kendisi. Şöyle bir vaadi var dudakları şişirip büyüttüğüne, çünkü mentollü bir tadı var. Ama hiç öyle bir etki beklemeyin. Çok hafif bir mentolü var içinde. O da zaten dudaklarınıza etki etmiyor bile. Sadece uygularken hissediyorsunuz. Ama yapı olarak gerçekten çok beğendiğim ürünlerden bir tanesi. Ve şöyle bir mat rujumuz vardı. Gerçekten rengi ve tonu tamamen benim böyle günlük hayatımda kullandığım tonlardan bir tanesi. Dudakları asla kurutmayan çok güzel yapıda bir mat rujdu. Bunun markası Pierre Cardin'de arkadaşlar. Pierre Cardin'den aldığım bir rujdu. Bunu da çok güzel bir şekilde bitirdim tamamen. Bir de şöyle elimde başka bir mat ruj var. Bu daha böyle şeftali rengine yakın bir renk. Bunu da Watsons'tan almıştım. Watsons'ın böyle indirim kısımları falan oluyor. Oradan almıştım. Adı falan silinmiş, sadece numarası kalmış. No üç olarak geçiyor. Bu da yapı olarak dudakları kurutmayan ve dudaklarda böyle çok güzel mat duran rujlardan bir tanesiydi. Ve bitirdiğim bir diğer ürün eyeliner arkadaşlar. Wet n Wild'ın Mega Liner'larından. Siyahlığını çok sevdiğim ve çok başarılı bulduğum bir eyeliner'dı. Ucu da şöyle gördüğünüz gibi ip incecik, çok güzel bir şekilde kuyruk yapabileceğiniz ve siyahlığını tam veren eyelinerlardan bir tanesiydi. Ve bitenlerimizde son kozmetik ürünümüz Essence markasının şöyle bir yeşili arkadaşlar. Çok güzel bir renk, tırnakta çok güzel duran tonlardan bir tanesi. Ben de böyle yeşil tonlarını ararken bu yeşili bulmuştum ve bu yeşil gerçekten çok güzel duruyor tırnakta. Özellikle bunun üzerine pigment yaptığınız zaman çok güzel ışıl ışıl görünen bir tırnak elde ediyorsunuz. Bitenlerimizin son ürününe geçiyoruz. Son ürünümüzü Sleepy ile kapatıyorum. Sleepy hakkında neler söylemek isterim bilmiyorum ama bu kaçıncı paket? Ben bunu örnek olarak bitenlere koydum. Böyle paket paket ekleyemezdim tabii ki hepsini. Sleepy gerçek çıktığından beri benim elim ayağım ve eğer böyle benim gibi beyaz sabun kokusunu çok seviyorsanız tamamen aşık olacağınız, hem daha güzel temizliyor hem de siz yorulmuyorsunuz arkadaşlar. Bu da benim göz bebeğim diyebilirim sizlere. Bitenler videomuz böyle bu kadardı arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki sizin desteklerinize her zaman, her yerde ve gerçekten her konumda ihtiyacım var. Biliyorsunuz ki YouTube'a yeni bir özellik geldi. Sevdiğiniz, beğendiğiniz videolara hype puanı veriyorsunuz. Hype puanı vererek o videonun daha çok öne çıkmasını sağlıyorsunuz. O yüzden bu videonun altına şöyle yorumlar kısmını sağa doğru kaydırarak bana hype puanı verirseniz gerçekten çok mutlu olurum ve videomun öne çıkmasını sağlarsınız. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.